Aslan Bey'in intikamı diye bir şey kalmadı. Her şey bitti.
Peki bu mektubu nereden buldun amca?
Bunun bir önemi artık yok Azat. Önemli olan onu bulmuş olmam.
Nasıl önemi yok amca? Bilmek bizim de hakkımız değil mi?
Yani ne mektubudur bu? Nasıl bu kadar bittiğine emin olabiliyorsun abi?
Miran annesinin yazdığı mektubu okudu. Cihan. Üzerinde annesinin fotoğrafını taşıyormuş. Arkasındaki el yazısıyla mektubu karşılaştırdı. Babaannesinin yalanlarını kendi gözleriyle gördü. Bitti işte artık.
Bu kadar emin olma Hazar. Azize Aslan Bey kendi torunu için bile intikamdan vazgeçmezken geçmişten gelen bir mektup onu durduramaz. Durmaz. Su durur, güneş doğmaktan vazgeçer ama Azize Aslan Bey yapacaklarından geri kalmaz.
Kalacak baba, kalacak. Onun için artık yapacak hiçbir şey kalmadı çünkü. Azize Aslan Bey intikamıyla birlikte bitti. Çünkü Miran artık ondan gitti.
Olur mu ya?
Ya niye olmasın ya?
Haydi Allah'ım inşallah ya.
Hoş geldiniz anneanne. Ben de sizi merak ettim. Miran nerede?
Miran gelmedi Reyhan.
Neden?
Çünkü Reyhan, sen Hazar Şadoğlu'nun kızı mısın?
Sakin ol. İnkar ederim. Bana mı inanıyorsunuz, hizmetçiye mi derim. Bana inanacaklar. Sonuçta ben bu ailedenim. İnanırlar bana. Amca? Bir, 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 bir şey mi var amca? Bir, bir şey mi oldu?
Kendi ailene neden bu kadar düşmansın?
Amca ben ne yaptım?
Neler etmedin ki? Kardeşimin evladıdır dedim. Seni kendi evlatlarımdan ayırmadım. Ayırdım mı? Bugüne kadar ettiğin bütün kötülükleri sineye çektim. Seni korudum. Çocuktur dedim, cahildir. Doğrusu nedir bilmiyor, öğrenir, yapar dedim. Evlatlarımın canını yaktığında bile sabrettim. O mektup yüzünden ben canımdan oluyordum, canımdan. Defalarca beni katil diye suçladılar. Senin hiç vicdanın sızlamadı mı o mektubu saklarken? Hadi beni geçtim. Bu intikam meselesi yüzünden anama, babama, abime bir kötülük ederler diye de mi düşünmedin? Ne yapacaksın o mektubu? Hanife odanda temizlik yaparken bulmasaydın ne yapacaktın o mektubu?
Ne? Hanife böyle bir şey mi söyledi amca? Amca yemin ederim benim mektuptan falan haberim yok. Yalan söylüyor. Bak o kadın bir işler çeviriyor. Yangın meselesiyle de alakası var. Boşuna gözaltına alınmadı. Şimdi de kendini aklamak için ne zamandır sakladığı mektubu çıkarıp senin gözüne girmek istemiş belli ki. Şimdi öz yeğenine mi inanacaksın? Yoksa o hizmetçiye mi amca? Yapma.
Yazıklar olsun. Sana verdiğim emeklere yazıklar olsun. Kalbin nasıl bu kadar katran bağladı da herkesi kendin gibi oyuncu belledin? Sen anana babana bile iftira ettin. Şimdi de yıllardır elinden ekmek yediğin emektar bir kadına attığın iftiraya inanayım istiyorsun he?
Amca. Bak yemin ederim benim alakam yoktu mektupla. Ben saklamadım.
Şu yalandan akıttığın gözyaşları artık bana işlemiyor yare. Ben seni anladım. Tanıdım. Şimdi kulaklarını aç, beni iyice dinle.
Amca bak dedem.
Dinle. Ben bu mektup meselesinden kimseye bahsetmeyeceğim ama bundan sonra kardeşimin, ananın, yeğenimin, bu ailede her kim varsa onun yoluna çıkarsan, şimdi sustuğumu o zaman derim yaren. Anladın? Derim.
Dizimiz hakkında merak ettiklerinizi Hercai'nin YouTube sayfasından da takip edebilirsiniz.